Herkese iyi akşamlar. Hocamız maçın genel bir değerlendirmesini ardından sorularınızı yanıtlayacak. Buyurun hocam.
Maça iyi başlayamadık diyebilirim. Ama ilk yarı biraz dengeli, rakibe birkaç tane pozisyon verdik. Maçın genelinde ise çok kazanmak adına bir şey yaptığımızı hücumda söyleyemem. Ama kaybetmeyebilirdik de. Bir tane şanssız bir pozisyondan dolayı geri düştük. Ama ondan sonra gerekli riskleri aldık. Ama golü bulamadık. Kaybettiğimiz için üzgünüz. Eksiklerimiz vardı. Hele Flavio'nun sakatlığından sonra format değiştirdik. Oyuncularımızda biraz eksiklerimiz vardı. Dediğim gibi orta saha bölgesinde inanılmaz sıkıntılıyız. Ama bu hafta dönecekler. Cezalarımız var. Onlar da dönecek. Transferlerimiz gelecek. Önümüzde bir Fener maçı var. Onu kazanıp alt sıralardan kurtulmak istiyoruz.
Sorusu olan?
Konya Merhaba Gazetesi Ferhat Türkoğlu. Hocam genç hocaların lige damga vurduğu bir sezon. Siz de her ne kadar puan sıralamasında aşağıda olsanız başarınız yadsınamaz. Bununla alakalı neler söylersiniz? Genç hocalarla, İlhan Palut ve sizin gibi genç hocalarla ilgili ve Giresunspor için bundan sonraki lig yolculuğu nasıl geçer?
Tabii ki kulüplerimiz de genç hocalara şans veriyorlar. Bunları da iyi değerlendiriyorlar. İyi organizasyonlar yapıyoruz. Futbolu güzelleştirmeye çalışıyoruz. Oyunu güzelleştirmeye çalışıyoruz. Kulüpler de bunları görüyor, şans veriyor. Dediğin gibi İlhan hocamız bunda iyi gidiyor. Ömer hocamız, Çağdaş hocamız var. Yaklaşık bir 10 tane yakın herhalde yeni hocalarla kulüpler devam ediyor. Söylediğim gibi bu verilen şansları iyi değerlendiriyoruz. Kulüpler de bize şans veriyor. Bu konuda memnunuz. Bizim için de Giresunspor dediğim gibi son periyotlarımız kötü olsa da dediğim gibi çok eksiğimiz vardı hele orta saha bölgesinde. Biz ligin yeni takımıyız. Biraz sorunlar yaşıyoruz ama çözeceğiz. Taraftarımız bundan hiç şüphe duymasın. Çünkü dediğim gibi eksiklerimiz geldikten sonra, transferlerimize geldikten sonra inşallah istediğimiz yere ulaşacağız. Tamam. Teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Teşekkürler.
Başarılar diliyorum bu arada Konya'da.